Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapmıştık? Veri tabanı bağlantı işlemlerinde bir hatamız vardı. Başarısız diye. O hatanın sebebi de arkadaşlar şuradaki charset UFT yazmışız. UTF 8 yaptığım zaman arkadaşlar o hatamız yani gördüğünüz gibi gidiyor. Başarılı olarak geliyor. Şimdi şuradaki yazımızı silelim. Hatta şunu da bir silelim. Artık veri tabanı bağlantı işlemimiz başarılı. Peki şimdi sırada ne var? Biz bu işlemleri, yani bu bağlantıyı kullanarak normal sayfamıza giriş yapmamız gerekiyor. O yüzden buradaki butonlarla ne yapacağız? Gireceğiz. İlk önce buraya public function diye bir fonksiyon tanımlayalım. Public function neydi? Ne olacağız? Ne olacak ismi? Admin login olarak bir fonksiyon tanımlıyorum. Hemen fonksiyonumuzu tanımlayalım. Peki biz burada ne işlem yapacağız? Bir giriş işlemi. O yüzden hemen buraya iki tane parametre alacak. Admin mail ile giriş işlemi olacak. Bir de admin pass ile veri tabanına giriş işlemleri olacak. Peki biz bunu nasıl yapacağız? İlk önce hemen bir veri tabanının bağlantını işlemi yapmam lazım. Yani sorgulatma işlemi. Onun için de ne diyorum? Query eşittir. Ben yukarıdaki db değişkenine nasıl ulaşıyordum? This ile ulaşıyoruz arkadaşlar. This deyip dedikten sonra db diyorum. Yine tire büyüklük işareti prepare iki nokta üst üste koydum arkadaşlar. Burada ne yapacağız artık? Select işlemi yapacağız. Select yıldız from, select yıldız from admin. Veri tabanı admin olarak olduğu için admin dedik. Sonra ne diyeceğiz? Where dedikten sonra hangi şeylerde kontrol ediyorduk? Admin email eşittir soru işareti koyuyoruz arkadaşlar. Sonra and admin pass eşittir soru işareti koyduktan sonra noktalı virgülünden bu parantezimi bitiriyorum. Aşağıya indim arkadaşlar.
Evet, bu aşağıya indikten sonra tekrardan ne yapacağız? Query execute yapacağız. Query execute. Execute yaptıktan sonra ne yapacağız? Burada içindeki bir değişken oluşturuyoruz. Buraya da admin email md5 şeklinde admin pass'ı buraya alıyorum arkadaşlar. Sonra nokta virgülünden burayı da kapattım. Bir tane şu şekilde bir şey yapalım. Count diye bir değişken oluşturalım. Buna da query atıp bir saydıralım row count ile. Echo count deyip bir tane burada bırakalım. Login.php'ye geldim. Biz ne demiştik? Post işlemi varsa bize onları göster demiştik değil mi arkadaşlar? Şimdi şunu birden buradan silelim. Hatta ilk önce bir post değişkenimize bakalım. info@ismail.com şu şekilde yaptığım zaman postumu ben burada bu şekilde görebiliyorum. Neymiş? Admin email, admin pass olarak yani şeylerim geliyor, değerlerim geliyor. Burada bunları sildim. Admin ne diyelim? Admin olarak belirtelim. Admin eşittir. Admin dedik. Eşittir. Db admin login zaten direkt geldi. Benden burada iki tane parametre istiyor. Zaten burada da görebiliyorsunuz. Admin email ve admin pass olarak. Hemen admin bunları burada tanımlayacağız da. Neyse, bu şekilde tanımlayalım. Get değil, yanlış yazdık. Admin post ne olarak gelecek ilkinci? Admin email noktalı virgülü koyduktan sonra ikinci postunda admin pass. Burada neden bu şekilde gönderdik? Yani MD5 şifreleme yapmadan bu değeri şurada yakaladığımız için bunu da burada MD5'li bir şekilde aratma yaptığımızdan dolayı burada herhangi bir şey, yani bir yakalama değeri gibi bir şey göstermedik. Kaydettim arkadaşlar. Şimdi bir refreshliyorum. Gördüğünüz gibi 0 olarak geldi. Bizim değerimiz neydi? info@ismail.com, şifremiz 12345 6 idi. Login dedim. Gördüğünüz gibi 1'e döndü. Yani bu kişi, yani böyle bir kayıtlı biri admin, burada şeyim kapanmış da, yani admin tablosunda var.
Eğer böyle bir kişi diyorum artık. Şurayı sileyim. If niye otomatik tamamlanma gelmiyor ya? If count eşit eşitse, neye eşitse, 1'e eşitse, yani biz bunu buraya atamıştık ya, bu 1'e eşit ise bana şuradaki işlemleri hallet. Ben buradaki işlemlerde de ne yapacağım? Bir session oluşturacağım. Session oluşturmadan önce ne yapmamız lazım? Şuraya burada bir session start'ı başlatmam lazım. Session start OB start'ı da hemen buradan başlatalım arkadaşlar. Session start ve session start'ı başlattık arkadaşlar. Session'ımızın ismi admin olacak. Fakat biz bu session'ı, yani admin session'ı şeyli olacak. Dizi şeklinde olacak. İlki name. Name dedikten sonra peki ben bu ismi ne alacağım? Almadan önce, yani yazmadan önce burada verilerimi çekmem lazım. Row diye bir değişken oluşturuyorum. Row eşittir query tire büyüktür işareti fetch büyük harflerle PDO iki nokta üst üste fetch assoc. Zaten direkt geldi. Kaydettim. Artık ne yaptım? Ben veri çekebiliyorum. Hemen şuradaki noktalı virgülü de koyalım da unutmadan. Artık ben ne yapabiliyorum? Verimi çekebiliyorum. Verimi çekebiliyorsam row admin admin name yazarım. Virgülümü koyarım. Benim kaç tane veri çekeceğim? Adını, soyadı, mail adresini, bir de ID'sini çekeceğim arkadaşlar. Ad, soyad, mail adresi, ID. Name artık buradaki name oldu. Surname, soy isim. Şuraya da bir surname eşittir row admin surname, email, buradaki name oldu artık email. Burası da ID. Bu da oldu artık admin ID. Peki bu session'ı oluşturduktan sonra benim ne yapmam lazım? Yönlendirme işlemini yapmam lazım. Ya da doğru, yönlendirme değil, geri dönüş, return ile bir değer göndermem lazım. Bunu da bir dizi olarak döndürüyorum arkadaşlar. Status diyorum. Eşittir büyüktür işareti true. Koydum. Eğer if buna eşit değilse şunu kopyalayalım. Evet. Else ne gelsin? Status false gelsin. Kaydettim. Şimdi bunu oluşturduk. Zaten burada gördüğünüz gibi 1 olarak geliyordu. Session'ımızı başlattık değil mi? Tamam. Burada da şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. If admin status eşit eşit 1'e de desek olur, demesek de olur arkadaşlar. Şimdilik burada diyelim. Eğer admin status şeyse 1'e eşitse beni yönlendir. Yönlendirmeden önce bir die komutuyla durduruyorum. Bu durdurmanın arasına arkadaşlar biz komut yazabiliyoruz. Header komutumla lokasyon olarak verdiğim adrese git. Lokasyonum ne? Index.php. Kaydettim. Şimdi buradan refreshlemeyelim. Gerçi fark eden bir şey olmayacak. Ha, tamam arkadaşlar. Şuradan neydi bizim? info@ismail.com, şifremiz 123456. Giriş yap dediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar veri tabanına bağlantı yaptığı için bu kısım geldi. Biz artık giriş yapabildik. Kaç dakika olmuş? 11-12 dakika olmuş. Bir de şurada bir yerde bir session'ımızı listeletelim, yani gösterelim. Ondan sonra bu videomuzu bitirelim. Index.php'ye geldim. Print r ile, çünkü bir değişken, yani bir dizi olduğu için print r, nerede kaldın ya? Print r ile session'ımı, neydi session ismi? Admin. Admin session'ı arkadaşlar listeletiyorum.
Neden böyle yaptı? Index.php session admin. Session admin işte. Neden böyle bir şey oldu? Tekrardan print r ile session'ımı listelet. Session'larımı göster bana. Ha, neden göstermiyor? Çünkü bizim burada header.php'mizde biz bu class.db'yi, yani class'ımızı buraya dahil etmedik. Hemen onu buraya dahil edelim. PHP dedikten sonra require once ile ben şeyim neredeydi? App klasörünün içinde class.db.php'yi dahil et. Tamam arkadaşlar. Çünkü session'ımı burada işlemiyordu. Biz sınıfımızı buraya çağırmadığımız için, yani index.php'ye neyi çağırmışık? Header. Header'a da ben bunu çağırırsam index.php'de işlem görecektir. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hepsi geldi. Hatta şuraya echo pre de yapalım da güzel görelim. Sonra dersimizi bitirelim. Pre'yi burada başlattık. Burada da bitirelim. Kaydettim, refreshledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık session'lar burada listelendi. İsim, soy isim, mail adresi ve ID'm. Hatta sizlerle direkt hemen şunu da yapabiliriz. Nerede? PHP taglarımızı hemen şurada bir açalım. Echo session admin. Böyle yaptıktan sonra hemen yanında bir parametre olarak name değerini belirtiyorum. Gördüğünüz gibi artık ismi burada çıktı. Hemen yanına bir soy ismimizi alalım. Şurayı komple kopyaladım. Nokta ile birleştirme işlemi yapıyorum. Çift tırnak ile bir boşluk koyuyorum arkadaşlar. Tekrardan şuraya yapıştırayım. Artık soy isim, isim değil soy ismim olacak. Şurada ismimi çektim. Şurada da bir boşluk koydum ve soy ismimi burada çektim. Evet, kaydetmişim. Yeniliyorum, artık İsmail Çukadar olarak ismim de buraya geldi. Login, admin login işlemlerini de tamamlamış olduk arkadaşlar.